Arkadaşlar merhaba. Hayat kurtaran bir videoyla yine karşınızdayım. ArcMap kullananlara e, geoprocessing ayarlarıyla bir özellikten bahsedeceğim. E, geoprocessing'de işte vektör verilerde ya da raster verilerde ArcMap programında yapmış olduğumuz herhangi bir işlemin arka planda ya da ön planda nasıl yürüdüğünü göstereceğim. Geoprocessing'de şöyle bir seçenek var. Options, Geoprocessing Options. Burada Background Processing dediği bir seçenek var. Enable. Ya da yani şu an bu tik atılıysa eğer, Background Processing kısmında tik atılıysa eğer eğim yapıyorsunuz mesela. Slope'a bastığınızda bütün işlemler arka planda yürür. Bunun tikini kaldırdığınızda ön planda. Hemen kısa bir ön izleme yapayım. Ben şimdi buffer analiz yapacağım. Akarsulara beş yüz metre mesafedeki yerleri seçmek istiyorum. OK tuşuna bastığımda ekranda herhangi bir şey yok. Şu sağ altta mesela buffer ya da yapılan işlem yazar. Bakın. Şurada buffer yazar. Bazen verinin hacmi büyük olduğu zaman ya da bilgisayarlarda başka herhangi bir problem olduğu zaman bu işlem bazen sonlanmaz. Sonlanmayabiliyor, uzayabiliyor ya da ne yaptığını bilmiyorsunuz mesela. E, çok büyük bir veri var elinizde. Klipe, tık, klipe tıkladınız. Bir saat sizi bekletti. Ekranda bir şey yok. X'te basıyorsunuz falan. Sonuç alamıyorsunuz. Şu an geldi mesela bu. Bu işlemin ön planda yap- yapmasını istiyorum. Geliyorum Geoprocessing'e. Geoprocessing Option. Enable'ın tikini kaldırıyorum. Bakalım. Şimdi buffer işlemini yapıyorum arkadaşlar. Aynı akarsulara ekliyorum. Buraya da beş yüz metre koydum. OK dediğim an ekrana bir pencere, diyalog penceresi çıkacak ve yapmış olduğum işlemin ilerleme hızını gösterecek. Ve bittiğinde de bana bir uyarı verecek. Gördüğünüz gibi bakın bir uyarı penceresi. E, işlem başarısız olsa bile burada uyarısını veriyor ve çok uzun sürecek bir işlem yaptınız diyelim. Türkiye çapında bir verini birleştirme ya da klip işlemini yaptığınızda e, bu özellik sayesinde arkadaşlar yapmış olduğunuz işlemin ilerleme hızını görebileceksiniz ve hata alsanız da ekranda bir diyalog penceresi bulacaksınız. Küçük ama çok önemli bir özellik. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca YouTube katıl butonuna özel bugün meşcere haritası koordinatlandırma videosu yükledim. Bu tarz özel içeriklerden yararlanmak için katıl butonuna tıklayarak aylık beş T L ücret karşılığında bu videoları izleyebilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar.